Akşam kaçta geleceksin eve?
Erken geleceğim. Niye?
Bilmem, belki ben de senin için böyle sürpriz bir şeyler düşünüyorumdur.
Aha. Evet, bir noktada senin de elini taşın altına atman gerekecek Canfeza Hanım.
Yakışıklım benim.
Hmm. Hı. Hı? Ah. Salih arıyor. Efendim Salih.
Kardeşim haberlerim var.
Dinliyorum.
Selim'in Fethi Kabir raporunun sonucu çıkmış.
Sonuç?
Sonuç tahmin ettiğin gibi. Haklısın yani. Mezardaki Selim değil.
Ee, tamam. Tamam birader, ben e, geliyorum şimdi. Çıkıyorum zaten. Gelince konuşuruz, tamam?
Tamam.
Eyvallah, bay bay.
Mahir, kötü bir şey mi oldu?
Hiç, hiçbir şey yok. Ee, şey, her zamanki rutinler. Bir şey yok yani. İmzalanması <clears throat> gereken geç kalmış şeyler varmış, onları söylüyorum.
Tamam.
Tamam, ben gidiyorum.
Hayırlı işler.
Hadi bakalım.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.